Devam eden bir süreç yaşadık onunla. Bayram günü Allah beni cehennemin ortasına koysa da ben faiz alacağım dedi. Bir arkadaşlar diyor böyle şadırvanda oturmuşlar karşıları. O arkadaşı olan, o da yaşlı bir adam, ona diyor ki ama Kur'an'da var. Bu sefer yani tenasül bu uzvunu kastederek varsa bilmem neyime kadar. Kulaklarına koydu. Şimdi bu adam Subhanallah diyor, Allahu Ekber diyor, Elhamdülillah diyor. Boşuna. Yani Subhanallah mizanı doldurur ama biz de Subhanallah'ı doldurmalıyız. Fesubhanallahi hîne tumsûne. Sabaha girdiğiniz zaman ve hîne tusbihûn, tumsûn akşama akşamladığınız zaman ve hîne tusbihûn sabaha girdiğiniz zaman Allah-u Teala tesbih edin. Ve lehul hamdu, hamd Allah'ındır, Allah'a mahsustur. Fis semavati vel ardı, göklerde ve yerde. Bu cümle-i muterize. Ve aşiyen ve öğlen vakti ya aşiyen öğle değil, karıştırdım. Yani akşam, yatsı vakti, akşam ve hîne tuzhirûn öğle vakti. Şimdi bunların tefsirinde beş vakit namaz zikrediliyor ama Ruhul Beyan tefsirinde ilk verdiği mana Mevla'yı tesbih etmek. Şu vakit, şu vakit, şu vakit demek her vakit demektir. Yani. Devamlı Mevla'yı tesbih etmeli. Cemaat Müslüman tesbih sadece Subhanallah demekten ibaret değildir. Tesbih yani Allah-u Teala'nın mülkünde, Allah-u Teala'nın işinde, Allah'ın işinde kusur görmemek. Şimdi bir adam ceviz ağacının altına şöyle bir uzanmış, ağaca yaslanmış, dinleniyor. Böyle yaslanmış, kafası yukarıda. Yan tarafta da şey var, kabak. Kabak iliği derler bizde. Yani kabak denilen o yuvarlak ama şey, salatalığa benzeyen değil de yuvarlak, kabak iliği. Başka ne diyeyim ona? Ve orada şimdi o ilik dediğimiz o kadar zarif bir şeydir ki şöyle elinle tutsa kopartırsın. Onun fidanı yani, kabağın fidanı. Onu hiç bilmeyen çocuklar için söylüyorum, bilenler biliyor. O kadar zarif bir şeydir, narin bir şeydir. Böyle eline kopartırsın onu. Ama meyvesine bak, insanın kafasından bile büyük olabiliyor değil mi? Orada bir kabak böyle yerde duruyor. Adam böyle kafayı yukarı doğru çevirmiş. Bu baktı ağaç ceviz ağacı, çok sert bir ağaçtır. Belki de şurada cevizdir şu kürsü yani. Sert bir ağaçtır.
Fakat ağacın dalındaki meyveler hiç o ağaca, o dala yakışmıyor gibi yani, uymuyor yani. Şu kadar şey, ne? Meyve, ceviz. Buna bakıyor ki ya o kabak iliğinin meyvesine bak, 5 kilo, 10 kilo. Cevizin meyvesine bak. Burada bir terslik var diyor. Tamam mı? Öyle içinden bir şeyler geçiriyor. Derken dalıyor. Öyle uykuya dalıyor. Az sonra orada bir ceviz alnına tak ediyor. Ağacın dalından bir ceviz düşüyor kafasına. Uyanınca böyle ya Rabbi dedi. Ya Rabbi sana hamdolsun. İyi ki dedi bunu oraya koymadım dedi. Bu kabağı oraya koysaydım dedi, kafa gitmişti. Şimdi cemaat-i Müslümin, bak tesbihe manidir bu. Mesela bir insanın ahlakını kötüleyebilirsiniz. Kötü görebilirsiniz. Yaptığını kötü görebilirsiniz. Ama bir insanın rengini, ırkını ve Allah vergisi olan fiziki yapısını ayıplamak aslında onun sahibini ayıplamaktır. Ve bu da tesbihe aykırıdır. Nitekim Bilal-i Habeşi ile Ebu Zer-i Gıfari arasında bir tartışma oluyor. Kardeşler arasında tatlı tatlı tartışmalar olur. Fakat Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh Bilal-i Habeşi'ye konuşmadan diyor. Siyah kadının oğlu diyor. Siyah kadının oğlu. Yani kendisi siyah ya Bilal-i Habeşi simsiyah. Onun siyahlığını mevzu ediyor. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve diyor ki ya Resulallah, Ebu Zer bana <clears throat> böyle dedi. Şimdi yani renk, ırk bunlar malum. Allah vergisi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer-i Gıfari'yi çağırıyor. Biraz uzunca hadis-i şerif, alakalı olan kısmını söylüyorum. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki اَعَيَّرْتَهُ بِأُمِّهِ. Annesiyle, annesinin rengiyle bunu ayıplıyorsun öyle mi? Ulan annesinin renginde annesinin katkısı, kendi renginde kendisinin katkısı var mı? Yok. Devamla buyuruyor ki اِنَّكَ امْرُؤٌ ف۪يكَ cahiliyyetun. Ebu Zer bak sen öyle bir kişisin ki sende İslam öncesi Ebu Cehil zihniyetinin kalıntısı var. Ne ağır bir ifade.